Şurada işeyecek bir yer buluruz herhalde. Orada şu.
İşecek bir yer mi arıyorsun?
Şurada işeyelim bari ya öylesi.
Nerede işeyeceksin?
Şöyle.
İşeyelim, tamam.
Bileceğim kişiler. Geçenlerde de böyle oldu.
Evet, kimler? Kimler tanıyor olabileceğin kişiler?
Söyleme.
Söyle. <laughs> Eynif Ovası'ndayız. Çamur işte böyle. Ünlü doğacı Nurettin Sabancı ile birlikte Antalya çevresini avucunun içi gibi bilir. Kaçmaz hiçbir şey. Benden kaçar, gevşek olduğum için. Oy oy ovaya bak. Eynif'te yılkı atlarını, vahşi yılkı atlarını göreceğiz. Onları kovalayacağız.
Ağacın güzelliğine bak.
Evet, Nurettin Sabancı ağacın güzelliği dedi. Her yerden sular akıyor burada. Ova, büyük bir ova.
Oradan mı
dokuz yüz milyon metrekare diyorlar buraya.
Oradan tatlı su çıkıyor.
Oradan tatlı su mu çıkıyor?
İçme suyu.
İçme suyu çıkıyormuş şuradan. Irmak, ağaç, ova, yeşillik. Bir sürü vahşi hayvan var burada. İleride bakacağız artık. Arkadaşlar burası kamp alanı. Yazın gelmek için kendimize güzel bir kamp alanı bulduk. Bayağı fazla ateş de yakmışlar. Suyun kenarında güzel bir yer. Yazın yüksek sıcak olur ama şöyle bir ay sonra falan çok ısınmadan güzel olur. Evet, Nurettin abi doğal bir tuvalet buldu. Doğal bir tuvalet alanı. Evet. Uçmaya başladı. Oksijen çarptı. Ağaçların şekilleri çok güzel. Şu an daha önce gelmediğimiz bir yerden geçmeye çalışacağız ama dört beş tane çoban köpeği var. İleriden bizi kesiyorlar. Koşarak arabaya şu an yetişebiliriz ama ileriden yetişemeyebiliriz. Yavaş yavaş, evet. <laughs> Nurettin abi tehdit ede ede gidiyor.
Gördün mü?
Vallahi kesiyorlar uzaktan.
Bak.
Kalabalıklar. <laughs> Buna zopa Haydar derler.
Eynif Ovası. Güzel bir ova. İleriden bir ses geliyor. Ne çığlığı o? Evet, atları görüyorsunuz ileride. Vahşi atlar. Eynif Ovası. Eynif. Evet, Nurettin abi oksijen çarptı. Doğada insanlar böyle şeyler oluyor işte. Saçmalamaya başlıyorsunuz bir süre sonra. Doğa sizi ele geçiriyor. Güzel baba.
Oradan gittik ama güzeldi yani o gittiğimiz yerlerde kadar
Burası açlık oyunlarındaki düzlükten ormana girilen korku filmleri gibi. Dalacağız bu ormana. Ağaç kökleri. Vay be. Her an köpek çıkabilir. Vahşi hayvan. Menderesler. Ovanın sonu şu ilerisi işte. Hadi biraz taş sektirme oynayalım. Bakalım sektirebilecek miyiz? Bakalım bakalım. Taş büyük ama. Evet gerçekten. Çok fazla sekti. Yine değişik bir atmosfere girdik. Bakalım ben geçeyim, ıslanıyor muyum? Evet, buradan ayaklarımızı ıslatmadan geçmemiz lazım. Nurettin abi sen bir geç. Bir şey olmazsa ben de geçerim. Evet geçiyor, inanılmaz. Maşallah. E, oradan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Ha, varmış basamak. Evet. Düşmeden
Düşersem iyi bir çekim olur.
düşersen güzel bir çekim olacak. Ayaklarını Allah'a geçti. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Deniyoruz. Dının dının dının. Dının. Yalanlar. Aa, aksiyon olmadı ya. Kız olması lazım burada. Erkek erkeğe geçiyoruz her yerden. Ha, yeni bir tepe bulduk. Ya ne güzel ya. Güzelmiş ya. Burada yaşanır. Ama üç gün yani, çok değil. Çok değil üç gün. Belki yabani tavşan da görürüz. Geyik. Öyle mi geçeyim bir de? Fotoğraf merasimi mi? Burada bir topluluk var.
Tepelerdeyiz. Nurettin abi neredesin? Nurettin abi gözden kayboldu. Run. Nurettin Bey. Tam papatya çekeceğim. Bunlar. <laughs> Evet, bu bir Milka reklamı. Milka inek, inekleri. Hadi at görelim biraz daha. At görmek istiyoruz. Evet. Yayla evlerine geldik. Burası Heidi'nin evi olabilir. Gayet yeşillik. Çizgi filmlerdeki ev gibi. Şurada ileride başka evler de var. Onlara çıkıp bakacağız şimdi. Evet, çıktık yayla evlerine. Vay, manzara mükemmel. Daha önce gelmiştik zaten. Dın dın dın. Şuradaki evin rüzgar uçmuş çatısına. Yayla evi. Böyle bir görüntü. İlerisinde bulunan tepedeyiz. Yayla evleri. Ağıl olarak kullanıyorlardır ama onlar. Evet, bu kulübe Bakmayın yüzüme içim kan ağlıyor adlı çalışma. <laughs> Önü sağlam gördüğünüz gibi, arka tarafı dağılmış. Evet. Evet, Sabancı yine bir şey peşinde. Çok ünlü bir şelaleye geldik şu an. Bayağı ünlü büyük bir şelale burası. Köpüklerden yemezler. <laughs> Yok, şelale falan değil. Neydi? Menderes. Evet, yayla evleri şu tepede kaldı. Şurada güzel sarı çiçekler de var uzakta biraz. Dönüş yoluna geçtik. Eynif Ovası'na yavaş yavaş veda edeceğiz. Burası da düzlük, kuru bir yer. Evet, şu an vahşi yılkı atlarını görüyorsunuz. Bunları vahşi. Genelde doğada yaşıyor. Bunları yakalayıp ehlileştiren varsa. Hello. <laughs> Evet, nikah yanına Ümit Besen'den Çağır Beni Sevgilim geldi oradan. Yılkı atları, evet, vahşi bunlar, yaklaştırmaz. Saat dövmesi yaparlar vallahi dişleriyle, hiç acımazlar. Bunlar işte vahşi doğada yaşıyorlar. Kimi öldürüyor, kimi bilmiyorum, alıp ehlileştiren varsa ya da kullanan zor ama öyle yani. Eynif, böylece Eynif turumuzun sonuna geliyoruz. Rın rın rın, şurada barakalar yapmışlar. Çobanlık vesaire yapıyorlardır.